T V sekiz buçukta Aile Rehberi programıyla sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Yanımızda çok değerli bir misafirimiz var. Evet, sizleri tanıyalım isterseniz Senem Hanım.
Merhabalar, Senem Ataseven ben. As Koçluk ve Danışmanlığı kurucusuyum.
Evet, çok memnun olduk.
Ben de.
Öncelikle bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Ee, size belli başlı sorularımız olacak.
Hı hı.
İnsanların, e, sizleri takip eden kişilerin merak ettiği sorular bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla biz kısaca bir başlayalım. Öncelikle sizi bir genel olarak bir tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ee, ben profesyonel koç ve kurumsal eğitmenim.
Hı hı.
Bireysel ve kurumsal alanda e, ihtiyaçlara göre analiz yaparak hizmet sağlamaktayım.
Peki bu bir eğitim kariyeri gerektiriyor.
Hı hı.
Sonuçta neticede bir eğitim almadan direkt olarak ben bunu yapıyorum diyemeyiz.
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Nasıl bir eğitim kariyeriniz oldu acaba?
E, şöyle, e, öncelikle koçluk eğitimleriyle başladım.
Hı hı.
E, daha sonra üzerine master programlar ilave ederek en sonunda da e, eğiticinin eğitimi yani eğitmenlik eğitimini de alarak kurumlara ve bireylere koçluk ve eğitim hizmetleri sunmaya başladım.
Kankacığım, şu an kameranın önüne
Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet, evet.
Peki kariyer koçluğu ne demek Senem Hanım?
beş on dakikaya
Kariyer koçluğu şu anda aktif olarak çalışan veya üniversitede okuyan gençlerimize yönelik e, tamamen kariyerlerini, hedeflerini oluşturan,
başladım.
Hı hı.
e, onların şu anda belki mutsuz oldukları, daha mutlu olmak istedikleri bir kariyer hedefleme planlamasına veya kafada karışıklık yaratan kariyerle ilgili düşüncelerini netleştirmeye sağlayan tamamen kariyer yolculuğuna yol
Tamam ya, çünkü şimdi kamera o tarafta kal, önden getirme.
Bu pozitif düşünmek, bunun tam olarak anlamı nedir?
arkadaşlığıdır. Hı hı.
Pozitif düşünmek gerçekten bir işe yarar mı?
Şöyle, hayatımızın her anında pozitif düşünmek elbette bize katkı sağlar. Fakat e, biz koçların amacı sorunlara odaklanmak yerine sorunların çözümlerine odaklanırız danışanlarımızla.
Evet. Evet. Yani sorunlara odaklandığı zaman kişi zaten bir çukurun içine düşüyor galiba, değil mi?
Evet, evet, evet.
Pozitif düşündüğü zaman insan başka şeyler de bulabiliyor.
Hı hı.
Çözüm yolları.
Daha çok çözüm stratejileri, e, durum netleştirmesi ve gerçek spesifik bir hedef.
Evet, kesinlikle öyle. Ve hayatın her yerinde geçerli bir şey.
Kesinlikle.
Peki Senem Hanım, danışmanlarınız size nasıl ulaşıyorlar?
Şöyle, e, sosyal medya hesaplarım var. Aynı zamanda bir web adresim var ve telefon numaralarımdan rahatlıkla bana iletişim geçebiliyorlar.
Hı hı. Buralardan size ulaşım sağlayabiliyorlar. Peki ben size